Münafıklar Müslümanların nezaketli, saygılı, ince düşünceli tavırlarından ve nezih konuşma adabından yoksundurlar. Müslümanların en önemli özelliklerinden biri, hayatlarının her anında Kur'an ahlakına uygun bir üslupla konuşmalarıdır.
Cahiliye toplumlarında insanların büyük bölümüne negatif bir karakter hakimdir. Müslümanlar iman etmeleriyle birlikte bu negatif özelliklerden arınmış olurlar. Ve bu temiz, rahmani ahlak tüm tavır ve konuşmalarına yansır. Nasıl bir ortama girerlerse girsinler, olayların gidişatına, insanların ihtiyacına göre nasıl davranmaları gerektiğini vicdanlarıyla belirlerler. Daha önce hiç tecrübe etmedikleri olaylar bile söz konusu olsa, vicdanlarına uyarak yapılması gereken en doğru tavrı sergiler, en isabetli konuşmaları yaparlar. Münafık karakterli kimseler ise Müslümanlardaki bu ahlak güzelliğinden yoksundurlar. İsteseler elbette ki samimi Müslümanlardan görerek bu pozitif tavırları örnek alabilirler. Ancak Müslümanlara karşı sinsice mücadele vermek amacında olan münafıklar ahlaklarını değiştirmeye gerek duymazlar. Tercihlerini Allah'tan, Kur'an ahlakından, vicdandan yana yapmazlar. Bu nedenle pozitif, halim ve güzel olan tavırlar yerine şeytani ve negatif davranışlar sergilerler.
Aynı şekilde konuşmalarında da yapıcı, yatıştırıcı, uzlaştırıcı olmak yerine kinayeli, laf dokunduran ifadeleri tercih ederler. Kaba ve sivri dilli, münasebetsiz, çirkef, kavgacı, saldırgan, küstah ya da suçlayıcı üsluplar kullanmaktan çekinmezler.
Cahiliye insanları arasında öğrendikleri kaba ve rahatsız edici her tavrı Müslümanlar arasında da pervasızca uygularlar. Oysa ki Müslümanlar Allah'ın rızasını kazanabilmek için tertemiz ve güzel bir ahlak anlayışıyla yaşamaya bütün iradeleriyle özen gösterirler. Cahiliyenin her türlü kirli anlayışından, tavırlarından ve konuşmalarından arınıp cennet gibi güzel bir ortam oluşturmaya çalışırlar. Bu nedenle de birbirlerine karşı olabildiğince ince düşünceli, fedakar, anlayışlı, affedici, alttan alan, kalender, tevazulu, sabırlı, güzel sözlü, gönül alan, sevgi ve saygı dolu, dostane tavırlar sergilerler. Dolayısıyla Müslümanların bu üstün ahlakıyla münafıkların negatif tavırları arasında büyük bir zıtlık ortaya çıkar. Bu da şeytani üsluplar kullanmaktan, küfri konuşmalar yapıp çirkef tavırlar göstermekten çekinmeyen münafıkların tanınmasında önemli bir alamet oluşturur.
Bilindiği gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de Müslümanlar arasında bu şeytani yönleriyle dikkat çeken çok sayıda insan vardı. Bunlar arasında müşrikler, kalbinde hastalık olanlar, görgüsüz ya da bilgisiz olanlar olduğu gibi bu ahlaksızlığı kasten uygulayan münafıklar da vardı. Ve bu kimseler Müslümanlara gösterdikleri bu çirkin tavırları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı da sergiliyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tenzih ederiz.
Hatta ona karşı özel ve kasıtlı olarak Müslümanlara yaptıklarından çok daha şiddetli bir ahlak bozukluğu gösteriyorlardı.
Bunun sebebi ise elbette ki imansızlıkları, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahip olduğu nimetlere, ona gösterilen saygı ve sevgiye, onun makamına ve itibarına karşı olan kıskançlıklarıydı. Kendilerini liderlik makamına çok daha fazla layık görüyor, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha üstün, daha akıllı ve yetenekli olduklarına inanıyorlardı. Bu yüzden de ona hak ettiği saygı, hürmet ve sevgiyi göstermek, ona karşı güzel ahlaklı davranmak ağırlarına gidiyordu.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı saygıdan yoksun, kaba, küstah, saldırgan ve suçlayıcı bir üslupla ve hatta seslerini de yükseltip bağırarak konuşuyorlardı. Allah Kur'an'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı bu çirkin tavrı sergileyen kimseleri uyarmış ve bunun Allah katında büyük bir karşılığı olacağını hatırlatmıştır.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesi üstünde yükseltmeyin ve birbirinize bağırdığınız gibi ona sözle bağırıp söylemeyin. Yoksa siz şuurunda değilken amelleriniz boşa gider.
Allah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda ve ona karşı bu şekilde çirkin ve kavgacı bir üslupla konuşmalarının sonucunda bu kimselerin o zamana kadar yaptıkları tüm salih amellerin boşa gidebileceğini bildirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bu tür tavır bozukluklarından kaçınan, itidalli, saygılı bir üslupla konuşan samimi Müslümanlar için ise ahirette büyük bir ecir olduğu haber verilmiştir.
Şüphesiz Allah'ın Resulü'nün yanında seslerini alçak tutanlar, işte onlar, Allah kalplerini takva için imtihan etmiştir. Onlar için bir mağfiret ve büyük bir ecir vardır.
Kuşkusuz ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında yaşanan her olay, buna dair Kur'an'da bildirilen her hüküm o dönemden sonra yaşayacak her Müslüman toplumu için de yol göstericidir. Kur'an'da tarif edilen saygı ve hürmet anlayışı, bugün de iman edenlerin birbirine karşı göstermeleri gereken saygı ve adab şeklinin nasıl olması gerektiğini bize anlatmaktadır.